Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım P O G P ve Abduction'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. En son Oh, yay. En son burada kalmıştık. En son e, şu kapıdan gelmiştik doğru hatırlıyorsam, evet, Servants Quarters'dan gelmiştik. Ve şu an elimde bu bu kadar bir sürü bir şey var ve ne yapacağım konusunda hiçbir aklımda memory, hiçbir anı, hiçbir hatıra yok. Burada depo var. İstersem depoya gidebilirim, istersem şuradaki lanet odaya gidebilirim. Yani bayağı olmuş oynamayalı ve burada niye bir kitap var? Bunu hemen alıp yerine koyalım. Tamam, güzel. Bacaklarımı da yere koyayım bir saniye. Evet. Buralara baktım hep. Aa evet, şurada hatta şey, bu resimde taşak geçtim bayağı hem de. I passed balls with the pictures. Library. I need to find... Aha! Woo! Şimdi locked in. Yok. Dur. Mementos. The door is locked. I know room is okay. O zaman ilk oraya gitmek yerine ilk bir buradan yukarı çıkalım. Bakalım burada anahtar var mı? Çünkü o pezevenk yaratık gelecek diye düşünüyorum gene. Hani bizim o yaratık var ya hani. Master bedroom. Master'ın yatak odası mı acaba yoksa büyük yatak odası? Oo, fark etmez. Burada adam ne kadın şey yapmıştır. Kadınlara yemek yapmış. Yemek! Bana öyle bakmayın. Allah'ım yarabbim. Yemek lan yemek. Ne kadar sapıksınız ya. Niye bu kadar sapıksınız? Oo! Woo! Şimdi bom diye kapıdan şey gelecek bak. My dearest Alexander, I cannot wait any longer. My soul is empty. My heart weeps every day, and the pain is simply too much to bear. I cannot live without you, and it has been so long. I don't think you're coming back. What is something I did or said? Did you not love me? Did you not love me, Alexander? Why don't you never fuck to me? I thought we were something together. İngilizce akıyor. İngilizce yüz bir. <laughs> Açalım buraları. Burada hep peştemal var. Bir tane kıyafet yok ama hepsi peştemal yani. Burada evet. Evet. Şu odaya var ya, kesinlikle güvenmiyorum. Yani şu odaya niye niye böyle bir oda koyarsın ki bu oyuna? Why do you put a room into this game like this? Because I'm Italiano. Bu camlardan biri kırılmıyor. Evet. Librar-, Library'nin anahtarı da artık elimizde. Buradan hemen attı. Hop! üç yüz altmış no scope yaptık. Güzel. Gel bakalım. Diğer kapılara gitmeden ilk buradaki görevimi bitirmek istiyorum. Bu arada oyunu çok özlemişim ya. Böyle altıma sıçmaya korkudan falan. Kütüphane de ebesin ama kadardır ama yani. Hani böyle evet.
Ve karanlık. Zaten bir kütüphane niye aydınlık olsun? İnsanlar kütüphaneye okumaya falan gelmiyor, uyumaya geliyor. The guest room has been sealed off due to a well accident. It is uninhabitable, un uninhabitable and in complete disarray. The door has been locked and the key is now being stored on the third floor of the library. Ha bu üç kat, üç katlı bir de. Oley! Üç katlıysa tamam, bayağı zevkli o zaman. Oley! Aha kapı var. Aha, ortada not var. Ha, bayılırım. Siktir git. Aman Allah'ım. Oyun mu saklamıyorum. I have proof! Proof that other worlds exist beyond our own. Last night while working in my lab, I was like... Abi gene yaratık varmış da bana yeni söylüyorlar bunu. Niye benim haberim yok bu oyunda yaratık olduğundan? Beni kovalayanın bir tinerci olduğunu zannediyordum ben de. Gerçekten şu an çok şaşırdım. Üç, bu kapı açılacak. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? I asked you yellow flower, do you have mother father? <gasps> O kadar, o kadar artist bir duruş ancak sıfır mal yani malafat. <laughs> Bir buçuk santimlik penisleriyle bir trip atan tam bir Türk erkeği. Allahu Ekber. Third floor key de buradaymış. O zaman bu odanın anlamını da anladık. Niye arkadan ogre şey sesleri geliyor? Seks sesleri geliyor. <laughs> Filmin adı da Ogre Seks düşünsene. Ogrelerle son on saniye falan böyle. Allah'ım bugün çok neşeliyim. Niye bu kadar neşeliyim? Belki okula gitme. Evimde oturmayı özlemişim. Yurda gitmemeyi özlemişim. Hop üç yüz altmış. Mükemmel. Açılmayacak. Aldım aldım anahtarı oyun. Aaaa! Ağzını öpeyim oyun. Oraya of. Yalnız oyun orada bug'a girmeseydi, o yaratık arkasını dönmeseydi şizofren gibi ben şöyle korkuda altıma sıçmıştım. Burada gene şizofren. Ne kadar çok şizofren dedim bu şizofren oyunu. Burada gene bir kitap olacak. Onu çekeceğiz ve böyle <sighs> diye ses gelecek arkadan ve melekler boşalacak. Angels are gonna come. Abi şuraya niye girersin ki yani? Bak şimdi bak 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 bak. Aha. Guest room ki. Guest room'da zannediyorsam ki o Ay! <laughs> Kendini öküz zannediyor gel. İnlersen sana yemek vermiyor.
Allah'ım şu kötü güzelliğe bak. Köşeye karşı otuz bir çekiyor yaratık. Adam o bile azmış artık karısızlıktan. <laughs> Bir oyuna bu kadar erkek koyarsan, bu kadar da kadın koymazsan böyle olur oyun. Adam duvara dönmüş otuz bir çekiyor beni öldürüşüyle. Allah'ım ya. Azgınlık böyle bir şey oyun işte. Görün oyunun son halini görün. Ya horniness. Ah. Ah. Open the door, I want out. Duvardan konuşma sesi. Duvar bile azmış ya arkadaş. Duvar bile horniness. Hah. Guest room ki herhalde şunlardan biri olmak zorunda. Oo, kapıyı çok seks. Bu muydu guest room? Yok, buraya girdik zaten. O zaman şunlardan biri. Aha. <laughs> You think the darkness is where I Married up to the dark. I was born in it. Molded by it. I didn't see the light until I was already a man, but then it was nothing but a blind. Kimin taklidini yaptım daha demin çok boktan bir şekilde? You think the darkness is where I Married up to the dark. I was born in it. Storage karanlık gene hiç alışılmadık bir durum. Bu oyun karanlık falan böyle olmuyor. Art in the box. Nice. Aha tavşan. Yerde dur tavşan. Burada hava... Oo, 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 bok götürüyor burayı. Yalnız emelcilik hareketleri... Aa, kıracağım bunu. Gel. Bah! Evet, hiçbir şey çıkmadı. Oil var. Nice. Burada bir şey var mı? Varillerini sakladığı. Bir gün... Bunun içinde de bir şey yok. Tamam. PewDiePie yapıyor. Barrels! Fucking knew it. Ben PewDiePie'yi ta yirmi bin abonesi varken izliyordum, biliyor musunuz? Yani bir gün kalktım ve iki yüz bin abonesi vardı. Ne olduğunu anlamam. O bile anlamamıştı. Gel dedi Burhan dedi, ne oldu dedi. Dedim Felix sıkma canını ya. Dur. Buradan oil aldık galiba bir tek anladığım kadarıyla. Şunları yakalım da biraz. O kadar tinder. otuz altı tinderbox ne bokuma yarayacak başka ya. Yak müdür yak. Bir saniye. Bunu niye tutabiliyorum? Şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Aha. Ha. Dur. Ve şu an şeye benzedi. Spartaküs'te oluyor ya. Ve çocuk ağlama sesi geliyor böyle sonra. Çok seksi bir sahne oluyor yani. Ya da sevişiyorlar. Sonra o kızıl saçlı beceriyor falan böyle. Allah'ım ya. Spartaküs sonunda bir ağladım var ya, kızlar gibi ya. Genç kızlar, like teenager girls.
Gel bakayım. Bu mantarları kesince hep içinden bir şey çıkıyor var ya ben aha. Bunların içinde bir şey yok. Oil bitmek üzere. Tinderbox önemlidir. Al abi. Tamam. Burada da bir şey yok. Hop! Tinderbox. Oo! Aha oil. Abi bugün ne kadar çok oil geldi böyle. Nazar değecek şimdi, Allah korusun. Sizin içinizde bir şey yok zaten. Evet. İçinizde anahtar falan saklanmamış. Bardaklar çok seksi gözükmüyor. Abi bir saniye. Orada ne var? Hiçbir şey yok. Bu, buranın arkasında kapı olduğuna göre burada ne saklıyorlar? Burada da hiçbir şey. Abi şu an var ölüme doğru gidiyoruz yani. Başka bir şey değil, yemin ediyorum. Has! Fare pezevenk. Dünya... Ah! Senin ben ananı bacını seviyorum. Sev Allah'ım! Sakin ol. Üç nokta. Seni de am gibi. <laughs> Hı? Justin Bieber bakışı atarım sana ha? Gel bakalım müdür. Aa, arsız. Dur bakayım. Pezevenk gene o pufçulardan mı acaba? Puf diye yok olup kaybolan. Orada. Allah'ım. He? Şimdi ne yapacaksın geri zekalı seni ha? Gelsene! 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 Geri zekalı seni! Seni, seni fikir temeli! He? Gel! Gel hadi gel! Gel! Oo, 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 akıyor hala. Oo, oha abi! Hasiktir itiyor pezevenk! Buraya çıkalım o zaman. Tamam. Darkness. Darkness is your ally. Abi halen orada duruyor ya. Allah'ın belası ya. Geri zekalı moro. Abi niye hala orada duruyor ki ben anlamadım.
Çüküyle tahtaları itebilen tek yaratık sensin oyunda. Abi surata bak! Rahime benziyor. Allahu Ekber. Hop hop. Şş, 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 şş. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi ha? Ha? Hı? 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 Senin baban da böyleydi koçum. Allahu Ekber. Koş lan koş. Siki tuttum. Abi gerçekten şu an I hold the dick ya. Hah. Hah. Oh. Oh. Ah. Buraya oyun saklamış, oyun nasıl? Çık abi. Peki ben buraya niye geldim? Abi ben anlamıyorum. Bu yaratık gitmesi gerekiyor artık. Yeter be. Dur bakayım. Dur. Bunu kessek. Olmuyor. Patates çuvalını kes. Ha tabii. Altın box'u. Çok güzel. Hah. Git artık. Aha kır. Aferin. Abi. Allah Allah. Allah Allah. Abi bu yemin ediyorum tinerci gibi ya. Bir kurtulamadık be. Orada da kapı varmış. Güzel, o gitti oradan. Şimdi etrafta gözden ka- Etrafta gözden kaçırdığımız birkaç bir şey bakalım. Variller burada benden bir şey saklıyor mu? Saklamıyor. Şunları herhalde evet. Domuz taşlarımız orada. Oyunumuzu... Abi gerildim şu an.
Orası. Baksanıza gene bebeğe tecavüz ediyorlar. Bu ne abi? Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Aman aman. Öyle bir dünya yok! Al abi. Kafasına esince kapı kırıyor pezevenk. Babasını parası ödüyor. Parasını babası ödüyor sanki. Allah'ım ya. Vatana zarar, millete zararsın yemin ediyorum. Allah'ım geldi. Halı var halı. Halı al halı. Al halı al. Halı al halı. Gerizekalı. Gel havaya aparkat at, havaya aparkat at. Gerizekalı moron seni. Ne yapacağız şimdi? Ha oradan mı? Abi! Live the moment. Ha siki tuttuk şu an. Ha! Kaça kaça yemin ediyorum bir hal olduk lan. Tecavüze uğrayacağım bilsem bu kadar kaçmazdım. Abi ne nasıl bir bölüm bu böyle ya? Hayır, pezevenkler odaları da çok işlevsiz yapmış, anlıyor musunuz? Yani hani bu odaya girince ya, ya öleceksin ya da kaçmaya devam yani. Hani bu odadan alıp o bölümü geçemiyorsun bir şey yani. Oh! Allah'ım. İn aşağı yeter artık. Oh. Oh. Am suratlının tekini bulmuşlar koymuşlar oyuna milleti kovalayıp öldürsün diye yani. Ne boktan iş bu ya. Ya burası kesin benim mezarım olacak. Tinderbox için oda yapmışlar. Burada ne? Kadın kadın günü kadınlar toplanıp orada kitap mı okuyor? Ne yapıyor ya? Abi bu merdivenlerden aşağı. Ananım! Ladinadım. Güzel. Seneti mi aldık? Sapasağlam olalım da Hüseyin Bolt gibi koşalım. Pezevenk daha demin nasıl halıya takıldı? Ben anlamadım. Niye peki? Ne işi? Allah'ım sonunda gelişme. Güzel. Aa var ya şu an her yerde kutular mutular var. Şiş hoş değil yani.
Oo, elim kolum titriyor şu an ya. Niye oyun bana bu kadar çok malzeme veriyor? Şu an gerçekten tüylerim diken diken oldu ya. Alay ediyorsun. Arkadaşlar size bye bye.